Sayın seyirciler.
Bunlar fotokopinin alt merdaneler oluyor.
Ha.
Silikon.
Evet.
Bunların yerli orijinal aksı olarak imalatını yapıyoruz.
Bu ne imalat?
O dua <laughs> Amin.
Allah kabul etsin. <laughs>
Amin.
Nasıl Enver abi?
Hamdolsun. Siz nasılsınız?
Allah razı olsun.
Bunları çekebilirsiniz.
Ha.
Şurası fırın ünitesi. Boyanan malzemeleri pişiriyoruz orada.
Evet, sonra afiyetle.
Şurası yine boya ünitesi. Burada boyama yapılıyor.
Ha. Siz şimdi on boyanmış hali mi?
Hayır, o silikon hamuru, bu basılmış.
Ha.
Bu silikon hamuru.
Hmm.
Sonra taşlanıyor.
Aha.
Şu fırında preste basılıyor, pişiriliyor falan.
Hı hı.
Arkadaş gazeteden gelmiş de. Bu Zekeriya kardeşimiz, tanıştırayım. İki oturuyor.
Evet.
Tanışıyoruz herhalde. Daha önceden biraz arkadaş çıktı.
Ha. Aha.
Bunlar bu sıhhi su tesisatlarında kullanılan kaynak makinelerinin o plastik boruları kaynatan kaynak kısmı, pafta diyoruz bunlara.
Ha.
Bunlar Dinçer Makine diye bir firmaya fason imalatımızdır.
Evet.
Ondan sonra işte bunlar torna tezgahı bildiğiniz gibi.
Hı hı.
Şurada taşlama tezgahı var. Efendim bunlar fotokopi makinelerinin üst merdaneleri.
Evet.
Bunlar orijinal aks olarak kendi imalatımızdır.
Evet, evet.
Burası işte Hasan Türüdü ile Enver Gümüş'ün çalıştığı yer.
Atölye.
Çalıştığı atölye.
Aksa Makine Sanayi Limited Şirketi.
Aksa
Firmamızın ismi.
Sanayi Limited Şirket.
Aksa Makine Sanayi.
Makine sanayi.
Arkadaşlar siz devam edin çekime, biz sizden müsaade bize gidelim. Sayın arkadaşlar.
İşte burada taşlama yapıyoruz. Silikonları burada taşlıyoruz.
Taşlama ne demek?
Anlayan anlar.
Aynen aynen ama anlayacak ne böyle güzel yine.
Şöyle diyelim. Şimdi bu kaba basılmış vaziyette bunu belli bir ölçüye getiriyorsun. Temiz vaziyette kağıt bunun arasından geçtiği için şu pislikleri almış oluyorsun.
He. Hmm.
Bir ölçüye getiriyorsun.
Anladım.
Tamam mı kardeşim?
Anladım.
Bu kadar, başka bir şey yok burada.
Yarışmacı arkadaşlarıma
Başarılar dileriz. Burada Enver kardeşimiz kumlama yapıyor.
kumlama. O ne demek?
Şimdi boya öncesi.
Boya hazırlık yani bir nevi boyama hazırlık.
Şimdi şu parlaklık şu vaziyete dönüşüyor.
He. Hmm.
Şu parlaklık şu vaziyete dönüşüyor. Burada kumlama ünitesi. Aynı zamanda bu merdaneler de kumlanıyor. Teflon kaplama yapılıyor. Kumlanmadan teflon kaplama yapamazsınız.
Evet.
Evet, Hasan abi burada parlatma yapıyor.
Ha nerede?
Dur. <laughs> Bu yaptığımız merdanelerin ham maddeleri de şu karşıdaki borular. O borulardan imalat yapılıyor.
Vay. Ha Hasan abi ne yapıyordu?
Burada merdane parlat.
Burada merdane parlatma yapılıyor. Teflon boyandıktan sonra parlatma işlemleri yapılıyor.
Evet, yavaş yavaş.
Yavaş yavaş dış kapıya doğru gidebiliriz.
Yavaş gidiyoruz.
Ben şu şarteli kapatayım.
Biraz toparlanınca geleceğiz.
Bizim yazıhaneyi de çekiyorsun ha.
Ha, çekiyor. Evet, burası yazıhaneniz oluyor.
Evet, burası yazıhane oluyor.
Çiçeklerimi falan çekime alabilirsin.
İsimler ne çiçekler?
Cam güzeli Parlak Osman diyorlar. <laughs> Ne kadar doğru ise bilmiyorum.
Hı.
Evet.
Dur bir. He?
Bir gün denize çekmiş bizi. Getirdi akşam evde. Kasete taktık, video izledik. Bayağı hoş oluyor. Bizi orada konuşturdu, öyle bir şeyler soruyor falan.
Şöhret oldum ya.
Hiç sorma. Bir anda kendimi televizyonda görünce meşhur olduğumu zannettim.
Evet Hasan abi. Neler düşünüyorsun genel gidişat hakkında?
Memleket problemleriyle alakalı mı?
Hep ilk önce tabii ki İslami kesimle alakalı.
İslami kesim zaman zaman iyi, zaman zaman böyle bir karışık durumda yani. Şu anda bir şey söylemek erken bence.
Hmm.
Bazı problemler var aslında. O problemler çözülmeden, yalnız problemin ne olduğunu söylemeyeceğim. Onu da bilmiş ol da.
Hmm.
Niye herkesin bildiği problemler. Onlar çözülmeden bu genel gidişatın pek düzeleceği yok şu anda.
Gelecekte ne görüyorsun?
<coughs> Ben falcı falan, kahin falan değilim yani.
İslam'ın tahmini şey.
Bir şey gördüğüm yok şu anda. <laughs> Gelecekten ne görüyoruz? Gelecekten İnşallah iyi olur. Allah hayırlı eder diyorum. Başka bir şey diyemeyeceğim ben o hususta.
Evet. Sence İslam ne zaman hakim olur?
Allah ne zaman takdir ederse o zaman hakim olur.
Belli bir rakam ver, tahmini bir rakam. Belki 20 yıl sonra, 30 yıl sonra.
Yok. Yok. Şu anki duruma göre yani en azından benim çok iyi bildiğim kendi çevremdeki yapı İslami duruma göre, yani Müslümanların durumuna göre 20-30 yıl, 50 yıl çok kısa.
Çok mu kısa?
Çok kısa. Daha uzun zamana ihtiyacı var. <clears throat> Ne yapayım Mehmet? Yanlış şeyler çekiyorsun.
Yok. Yani şey. Peki çözüm önerilerin ne?
Çözüm önerilerim Müslümanların birbirlerini sevmesi, birbirlerine karşı doğru olmaları
Evet.
ve sımsıkı Allah'ın ipine sarılıp kendi aralarında da sımsıkı birleşmeleri. Hani bir ayet var ya,
Allah'ın ipine.
yok kurşundan duvarlar gibi.
Hı hı. Harcı harcı kurşundan binalar gibi. Kennehum bunyanun mersus. İnnallaha
İnna Allaha yuhibbul lezine yugatiluna fi sebilihi saffen keennehum bunyanun mersus.
yuqatilun saffen. Hı
O ayette geçtiği üzere yani.
hı hı.
Öyle olmak lazım. Ve hakikaten de samimi olmak lazım, dertli olmak lazım. Yoksa daha doğrusu ben de dahil olmak üzere bizim yaptığımız şu anki kafa yapısıyla, İslam anlayışıyla kolay kolay bu İslam'ın hakim olacağı yok yani. Uzun bir zaman gerektir. <coughs> Bir kitapta okumuştuk bir zamanlar. Seyyid Kutub'un Yoldaki İşaretler kitabı diye bir kitabı var ya, onda örnek bir sahabe nesli gelmedikçe İslam'ın hakim olamayacağı hakkında, yani yaklaşık olarak ya öyle ya da ona yaklaşık öyle bir şey geçiyor, ifade geçiyor.
Hı. İfadeler
Yani o örnek bir sahabe nesli gelmeden bu İslam hakim olmaz. Yani bugünkü Müslümanlarla bu iş olmaz.
diyorsun.
Maalesef öyle diyorum.
Daha kaç yıl yaşamak istersin?
Daha kaç yıl yaşamak istersin?
Şimdi kaç yaşındasın şimdi?
42 de bitti galiba, bitti herhalde.
Hı.
42 bitti işte.
Bundan sonra kaç yıl yaşamak istersin?
Vallahi benim tek dileğim şu ki ahiretimi kazandığım anda bu dünyadan göçmeyi dilerim ben.
Hı hı. Yani garantiledin.
Samimi olarak söylüyorum yani.
Garantili. Garantili.
Garantiledim demiyorum.
Hayır, garantilediğinde diyorum.
Ahiretimi, yani benim Allah canımı ahiretimi kazandığım anda almasını dilerim. Yani o anda hemen almasını isterim.
Hmm.
Bir daha olur ya, nihayetinde insanız yani.
90 yıl, 90 yaşına kadar yaşamak ister misin?
Yok, öyle bir yaşamayla alakalı hedefim yok benim, yok.
Hmm.
Evet, sizi tanıyalım.
Bizi nasıl tanıyalım? Nasıl tanıtalım Hasan abi?
Sinan Türüdü mü yoksa soy ismi?
Nal Demircioğlu.
Sinan Türümer, Sinan Aldemircioğlu.
Ne Değirmencioğlu?
Nal Demircioğlu.
Nal Demircioğlu.
Evet.
Hı hı.
Niçin?
Dedelerimiz nalbantlık yaparmış evvelden de.
Hı. Ha.
Bize onun için naldemirci demişler.
Hı. Hiç nal çaktın mı ata?
Vallahi ben atı da görmedim desem öyle yani.
Atı bile görmedim.
Nalı hiç görmedim.
Hı.
İşte öyle.
Niye dersen işte öyle.
İşte öyle.
Sırtından yarmak lazım onu ya. Bana versene az bakayım sen de.
Şöyle mi?
Tabii.
Şimdi Hasan abi, kestanenin özel yarılma şekli mi var?
Tabii canım.
Hı.
Böyle mi yapayım diyorsun yani.
Sen bana ver az, bana ver şuraya. Çiçeğimi de çekmeyi unutma bu arada yalnız.
Şurada yapalım.
Niye ısladın siz bunu?
Yıkanacakmış Emine ablam öyle söyledi.
Ha. Şimdi bu akşam bir kestane yapalım da Muhammed Hoca afiyetle yesin.
Evet, kestaneyi nasıl kesiyorsunuz?
Kestaneyi sırtından şöyle bıçakla bir yarık atıyoruz ki o fırında kebap haline gelirken buradan açılsın, sonra soyması da rahat olsun.
Hı. Evet.
Gördüğün gibi kestaneler orada. Biz burada kestanelerle uğraşıp duruyoruz işte.
Hepsi buymuş kestanenin, daha yokmuş.
Yeter, Allah bereket versin.
Bir bıçakla kesmek ya.
Ya bunlar bıçak değil ki ya. Bunu ne yapacağız?
Hı.
<coughs>
Evet Sinan,
Evet.
hayat hakkında görüşlerin ne?
Hayata hiç gelmesek daha iyiydi yani.
Neden? İyi olduğunu nereden anlayacaktın hayata gelmeden? He?
Hayata gelmesek kötü olduğunu da anlamazdık işte, ne güzel.
Hı.
Ne iyilik olurdu, ne kötülük olurdu. Nötr olurduk, belki cennete giderdik belki de. Hayata geldik, şimdi cennete gitmeme riski var yani.
Cennete gitmeme riski çok yükseldi değil mi?
Çok yükseldi.
Maalesef. Maalesef öyle.
Cennete gideceğim diye bağırsan hükümet sesini keser. Gitmeyeceğim desen Allah'tan korkarsın, öyle olmaz.
İki arada bir derede kalmışsın.
İki arada bir derece işte.
Hasan abi, bu saat kaç yıllık?
O saat 17 yıllık falan yaklaşık olarak.
17 yıllık.
17 yıllık. 1250 liraya alınmış bir saattir o saat.
17 yıl önce iyi paradır. 250 lira.
İyi paraydı ha.
Yani pahalı bir saat anlamında.
Evet.
Şimdi 5 dakika geri kalsa da
Onun ben motorunu falan değiştirdim sonra arıza yaptım motoru da.
Motorlu mu ki o?
İşte motor diyorum anla, arkadaki o pil şeyini, makinesini onu değiştirdim.
Hmm. Evet, gelecek. Peki gelecekteki diyelim ki bu kaset eline geçti bir iki nesil sonra 2080'lerde veyahut da 2090'larda eğer yaşarsa dünya, gelecektekilere ne mesajım var? İzlediler diyelim ki ellerine geçti.
Ha. O kaset o zamana kaldı da biz gittik tabii bu arada.
He.
2080 falan bahsediyorum.
desene ben öldükten sonra mesajı ne yapacaklar ha?
80, 82, 84, 124 sene benim doğumumdan sonrası için şey yapıyorsun ki.
He. He.
Gelecekte kilere mesajım ne olabilir diyorsun.
Hmm.
Ne mesajım var diyorsun.
Hmm.
Vallahi gelecekte mesajım şöyle olmalı derken nasıl olmalı? Bir de onu düşünelim bu arada tabii.
Mesaj mesajdır.
Mesela bir cümleyle neyi tavsiye edersin?
Bir cümleyle Allah'ın ipine sımsıkı sarılmalarını tavsiye ederim.
O kadar değil mi?
Yeter.
Sen Sinan?
Yanlış zamanda dünyaya gelmişler, beni tanıyamamışlar dedim ben. Şöyle bir 50 sene daha evvel doğmaları lazımdı.
Değil mi?
Ha? Kasetten izleyeceklerine canlı yayında izlemeleri lazım.
Evet.
Vallahi doğru yoldan ayrılmasınlar yani, ne diyelim. 50 sene 60 sene doğru değişmez. 100 sene de geçse
Ama o zamana da belki doğru yol kapanır ya. Başka bir parti kurulabilir.
Allah'ın doğru yolu birdir yani, o değişmez.
Evet.
Her zaman doğrunun doğruluğu yanında olsunlar.
Peki diyor musun gelecektekiler işte filan ağacın altına bir şey gömmüştüm onu <laughs> falan çıkartın.
Vallahi bizde gömülecek bir şey olmadığı için
Öyle bir şey, öyle bir şey yok ki. Neyini söyleyeceksin boşu boşuna.
öyle bir şey olsa hiç gömmezsiz, kendimiz harcardık yani olsaydı.
Sigara hususunda düşünceleriniz ne Hasan Türüdü Beyefendi?
Sigara hususunda ki düşüncelerim kötü bir alışkanlık.
Hmm. Herkese tavsiye edersin.
Fakat yani tavsiye edeceğim de kaliteli içsinler içmişlerken yani.
Öksürük yapmaz.
Öksürük yapmasın.
Hangi markayı kullanıyorsunuz?
Şöyle çekebilirsin <laughs> aynı zamanda.
Reklam olsun he.
Reklamı da yapalım bu arada dediği gibi.
Yani yapmışlar ki <laughs> işin kalitelisini yapsınlar.
Yani akciğerler mahvederken kalitelice, kalitelice yapın.
Tabii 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 tabii.
En kısa zamanda giderler. Hiç öyle uğraştırmaz ya.
O kadar yakına gelmeye gerek var mı ya?
Ya şey yakınlaştırırken şey oluyor nedense.
Şöyle daha net çeker herhalde.
Dolusunu çek de zengin olduğumuz anlaşılsın de.
Batarya bitti zaten.
Pil mi? Şarj et.
Doldururuz ya. Doldururuz önemli.
Şarj olmuyor mu?
Oluyor canım. Var şarj makinesi. Koyarız şimdi olur.
Üstad çayı ve tütünü yaradan Rabbime secdeler olsun demiş. Biliyor musun sen bunu?
Kim demiş onu?
Necip Fazıl mı?
Necip Fazıl.
Ne diyor?
Çayı ve tütünü yaradan Rabbime secdeler olsun demiş.
Tamam, bunda yadırganacak bir söz yok ki.
Yok işte yani.
Akciğeri ve karaciğeri yaratana şükrolsun.
Usta sigara içiyormuş tabii değil mi?
Herhalde.
Doğru dürüst namaz da kılmıyormuş ya. Geçenlerde öğrendim. Onun yanından bir adamdan.
Maltepe içermiş.
Ya o kadar da değil. Son zamanlarda yani bayağı
O son zamanlarda düzelmiş ama.
yeter daha bu. <clears throat> İnsanın ne zaman ne olacağını bilemeyiz ki Muhammed.
Tabii. Evet.
Önemli olan ölmeden önce doğruyu bulması yani. Yoksa son nefeste de değil nihayetinde yani orada zaten iş bitmiş oluyor artık da.
Hı hı. Hı hı. Biter.
Önemli olan kendinden çok başkalarına faydalı olan bir insan. Yani namaz kişilik yani kendisinin ne yaptığı kadar önemli değil de sonrasında ne verdiği daha önemli.
Kim?
O zımbırtısı dönüyor ya onun Muhammed orada.
O şey de otomatik ya.
Peki
Hı.
şu anda bataryası var mı daha onun?
Azıcık var.
Seni de çekmemiz lazım bu arada aslında.
Işık yanıyor evet.
Ha, gördün. Işık yandı. Yine çekimi durdurmak istedim. Evet. Şu an zaten çekiyor.
Muhammed Hoca,
Hı.
Allah razı olsun, ziyaretimize geldin buraya. Biraz da geç olsa sözünün vermiş olduğun söz. Geldin.
Evet. Başım üzere geldim.
Böyle nasıl son anda fikir değiştirdiğinde gelebildin yalnız onu soracağım.
Gördüğünüz gibi çok zor bir soru.
Evet.
Psikolojik temellerine inersek bu hadisenin.
Hı.
Sosyopsikolojik olaya bir bakarsak.
Evet.
Yani anlayacağın kardeşim, doğru, haklısın.
Geldik daha diyorsun.
Geldik, tamam, daha ne istiyorsun?
İyi, mesele yok o zaman canım. Bu kadar basit yani.
Evet. Yeni yerinizden memnun musunuz?
Nereden yerimiz derken?
Dur, mikrofonumu da alayım da.
Ses yok muydu?
Var. Yani sözde mikrofon.
Ha. O bizim şimdi sesimizi de çekiyor mu?
Ne diyorsun sen? Tabii ki sesi de alıyor.
Ha, şu mesele desene sen.
Hı. Evet, şunu kullanabiliriz.
Hı. Evet.
Evet.
Yeni yerimizden nasıl memnun muyum?
Yeni yerinizden memnun musunuz? Nasıl gidiyor hayat burada?
Hayat çok iyi.
Hı.
Yerimiz derken nereden bahsediyorsun? Neyi kastediyorsun yani?
Yani Küçükköy'deki bu evinizden.
Burası işte 40 milyon liralık bedel ödediğimiz bir ev.
Hı.
Satın alma gibi bir durumumuz yok.
Hı.
Efendime söyleyeyim. Durabildiğimiz kadar duracağız, duramadığımız yerde terk edeceğiz. İyi.
Tekrar İkitelli'ye mi geleceksiniz?
İkitelli'ye dönmemiz biraz zor olur herhalde bu gidişle.
Yani dönüşünüz muhteşem olmayacak mı?
Olmayacak. Allah bilir de İstanbul'da terk ederiz bu gidişle yani.
Nereye düşünüyorsunuz?
Adapazarı civarlarını düşünüyoruz.
Ciddi ciddi düşünüyorsunuz.
Tabii tabii. Çok samimi bir şekilde söylüyorum.
Hmm. Ne zaman düşünüyorsunuz?
Artık senin ev düğününü yaptıktan sonra olur herhalde.
Mürüvvetimi gördükten sonra.
Evet, senin mürüvvetini gördükten sonra.
Yani mürüvvetimi görmeden bu iş olmayacak.
Evet.
Kendini kısacası tanıtır mısın? Kimlerdensin? Kaç tarihinde doğdun? Hangi memlekette doğdun? En baştasında onu söyleyecektik ama olmadı.
Hı.
Konunun ortasından girdik, konuştuk, bilmem şey.
Ha, olsun, mesele değil, önemli değil.
Evet.
1956 <laughs> 1956 Giresun Merkez Boztekke Köyü Şükrü ile Fahriye'den olma Hasan Türüdü.
Kameraya bakabilirsiniz. Evet. Hı, hı, hı. Türüdülerden mi türedin?
Evet evet, Türüdülerden türedik. Soyumuz öyle geliyor yani.
Evet. Kaç senesinde İstanbul'a yerleştiniz?
68.
İlk nereye yerleştiniz?
İlk bu bulunduğumuz yere yakın bir yere Gazi Osman Paşa'nın Pazarıçı denen bir semtine yerleştik.
Hı.
Ondan sonra İkitelli'ye geçtik.
İkitelli'ye kaç senesinde geçtin?
82 8. ayın 8'i.
Hmm. Kaç senesinde hidayet erdiniz?
91 senesi falan sanırım.
Hmm. O sıraları bir anlatır mısınız?
Yok, pek anlatmaya gerek yok o sıralara.
Neden?
Gayet gayet güzeldi yani.
Güzeldi.
Hı hı.
Evet. Son bir mesajınız var mı?
Yok. Daha ne mesaj akşam başarılar dilerim.
Yarışmacı arkadaşlar. <laughs> Evet. Sizin bana bir sorunuz var mı? Evlilik hariç soruda.
Askere ne zaman gitmeyi düşünüyorsun?
Askere gitmeyi hiçbir zaman düşünmüyorum ama gideceğim günü soracaksanız 99'un sonunda.
99'un sonunda. İyi.
Bir mani keder olmasa ve güzel maniler olmasa, güzel manileri de dilerim.
Evet. Evet.
Evet, başka sorunuz var mıydı?
Başka sorum. Sizin bir arsa alma olayınız vardı. Ev yaptırma gibi falan.
Ha, o arsa
O ne aşamada?
olayında biz kazıklandık.
Mikrofonu falan tutma. Biraz da-
Şimdi o arsanın peşinde koşturuyoruz.
Niye hayrola?
Hazineden çıktı da arazi.
Hı.
İşte o arazi işte başka bir yerde hazineden çıkınca
Yani hazine arazisi olarak mı çıktı şu anda?
yani tabii hazine arası başkası parayı bastırmış zaten almış ihaleyle.
Hı.
Bize başka yerden verecekler. İşte sürüncemeye bırakıyorlar. Mahkemelik olacak galiba. Ya Çerkezköy'den verecekler bize. Daha büyük bir şey. 180 metrekare almıştık Esenyurt'tan.
Hı.
Şimdi ya Çerkezköy'den verecekler. Yahut da adam diyor Esenyurt'ta bir yerden vereceğim diyor. Ama yani adam da olsaydı zaten verirdi şimdiye dek.
Emlakçı mı?
Emlakçı 10 yıllık emlakçıymış.
O size burayı yeni parsel mi aldıydınız?
Yeni parsel 90.
Yoksa gidip öyle bir arsa mı herhangi bir şahıstan?
Ya 96'dan şey yaptık gittik. Yer gösterdiler bize.
Yani bir tarladan mı aldınız? Böyle yeni parselasyon bir yerden mi aldınız?
Tarlaydı evet. Ha, ha, hisseli bir yer.
Hı.
Ondan sonra tabii gittik. Bize yer gösterdiler.
Tapu yok muydu?
Taş maş falan. Yok hisseli yer olduğu için tapu 5-6 ay sonra çıkacak demiştiler. O da sonradan başkaları parayı bastırıyor alıyorlar bize sattıkları yeri. Bunlar da satın alamıyorlar. Yani bizden aldıkları parayla orayı satıp bize şey yapacaklarmış. Bunun bir tanesi de tarikat ehli. Bir sakal var ortaklardan. Bir tanesi de içkici Trakyalı. O sakallı olan kaçtı memleketine. O ötekisi kaçmadı. O kaçmıyor yani. Namazla, niyazla, İslam hayatla alakası olmayan kaçmıyor.
Delikanlı adam yani.
Ha, delikanlı adam.
Öyle işte bu memleketin durumu.
Hmm,
İnsanların durumu daha doğrusu.
evet.
Çok güvendiğin, ehli takva dediğin bir adam Bir hataya düşüyorlar. Biz bunu şimdi öyle diyelim.
Hı hı. Hı hı.
Fakat o hiçbir bu hatadan doğan sorumluluklarına sahip çıkmıyor. Öbür adam belki sahip çıkıyor, değil mi?
Evet.
Yani yapabildiği kadarını yapacak belki yani neyse.
Evet.
Oraya siz ne kadar para ödediniz?
İşte 110 milyon peşin verdik 96'da 2 sene önce. Gerisi işte vadeli geçen yıl bitti. Şey.
Ortada şimdi arsa da yok yalnız.
Ortada arsa yok şu an.
Para yani adam arsa verecek mi? Parayı mı iade edecek? Nasıl olacak?
Yani şu anda adamın elinde hiçbir şey yok. Sadece bir evi sattı. Bizimle birlikte alanların 14 kişiye ödedi şeyini. Yani arsa olarak ödedi. Şimdi bize kaldı iş.
Bir tek sana, size yani.
Ha, 60 kişi var bizimle birlikte. 60 olan gibi.
Ha, 60 kişi daha varsınız yani.
Hmm.
Bu kadar insana nasıl bu kele yaptı bu adam ya?
Ya adam 10 yıllık bu işin içerisindeymiş. Aslında bir işi beceremediklerinden dolayı bu.
10 yıl çok uzun bir süre değil. Yakın bir mesafe.
Hmm.
Yani
İlk kez başına böyle bir olay gelmiş.
bunlar bir tarla aldılar, parsel yaptılar burayı ve size sattılar.
Evet. Hı hı. İsrail. Hı hı.
Sonra bu tapu olayı olmadan bunu bir başkaları geliyor, hazineden bastırıyor parayı, komple alıyor burayı.
Parayı alıyorlar. Hı hı.
Ha, bu demek ki hazineye parayı yatırmadıydı o zaman.
Ya yatırmamış.
Yani sizden parayı topladı, orayı satın alacaktı bu.
Satın alacaktı o da başka birisi daha fazla para bastırıyor.
Açık artırma olayıdır nihayetinde.
Aha, açık artırma o zaman şey alıyor. Ben de dedim adam Silivri'nin bir köyünden bu adam. Bak dedim oğluna gittim söyledim. Dedim bak dedim burada parası yoksa o Silivri'de köyde araziniz varsa değerini karşılamak şartıyla o köyden bana arazinizi verebilirsiniz dedim. Yani size de dedim ne mahkemeye düşün çekin ne de ben mahkemeye düşeyim çekeyim ki. Çünkü dedim ben mahkemeye versem biliyorum siz de çekeceksiniz ben de çekeceğim.
Her iki taraf tabii.
Her ikisi de taraf çekecek boşu boşuna masraf olacak. Veyahut da sen hapse girecek senin baban. Ben şey yapacak falan. Söyledim. Adam da kaçmıyor. İşin ilginç tarafı da o. Adamlar gelip tehdit ediyor bilmem şey yapıyor. Adam kaçmıyor yerinden. Ben diyor kaçmam diyor. Şey diyor bir akrabam diyor görünen üçkağıtçılardan diyor bu.
Parayı ne yaptı bu adam?
Parayı da ne yapacak? Bu arada oğullarına çocuklarına falan yedirdi işte. Ötekisi yedi kaçtı gitti memleketi Samsun'a. Yerini falan tespit ettik hepsini. Samsun'un Tekke köyünde.
Tekkeköy'ü Samsun'un içinde değil misiniz?
Yakın yakın çok yakın. Son.
Çürük kaykanağı yapıyoruz.
He, nencere olur hele tarif et.
Yağını eritiyoruz.
He, ilk önce yağını eritiyorsun.
Yağını eritiyorum.
<laughs>
Yok. Yağını eritiyor. Yağ eridikten sonra peyniri tökürük.
Ha. Nasıl peynir?